İnsan yüreği kadar yaşar bu hayatı ve yüreğini beslediği kadar cömertleşir. Cömert bir gönülle baktıkça bakar Allah'a ve insan o gönlünü samimi dostlarla besler. İnsanın çevresi insanın kalbini doğrudan besleyen bir faktördür. Gönüller bir olursa dualar daha çok kabul olur ve daha çok dua edilir. İnayet oraya iner, rahmet oraya iner. Bir rahmet insanın bütün duygularından daha üstündür. İnsanın yaşayacağı, hayatı boyunca ciddi bir şekilde yaşayacağı her duygunun çok çok ötesindedir. Ufukların verasındadır. Rahmet öylesine keskin, öylesine alabildiğine, genişliğe sahip, uçsuz bucaksız sözcüklerden azade bir şeydir. Yürekler hisseder, samimi gönüller bilir ama diyemez. İşte böylesine yola düşenler, yolculuğun hakkını verenler, ellerini açarlar ve dostlarından da o aynı konuda el açmalarını beklerler. Yolculuğun hakkını verirler. Hani denize düşen bir damlanın nasıl ki kıymeti bütün deniz kadardır, aynen öyle Allah'a giden muhabbeti, sevgiyi, aşkı, şefkati, merhameti, Allah'ın o rahmet deryasına atan, yani Allah için seven ve Allah için sevilen herkes öylesine kuşatılır ki Allah'ın izniyle o insanların bir tanesi bile bir millet gibidir. Hani diyor ya, himmeti millet olan tek başına bir millettir. İşte aynen öyle. Derdi bütün insanlık olanlar Allah'ın izniyle tek başlarına hiç kimse olmasa bile bir dünyayı yaşarlar. Öylesine güzel, öylesine alımlı, öylesine çalımlı yaşamak lazım. Önümüzde örnekler varken, yollar, yolculuklar varken, önümüzde binlerce evliya varken ve bir sürü peygamber gelip gitmişken ve onların içinde, onların sonuncusu ve onların imamı Muhammed Mustafa nasıl yaşanır bize göstermişken, gönlümüzü neden israf edelim? Neden sultanın kapısında kuru ekmek isteyelim? Neden Allah'tan Allah'ı istemeyelim? Neden cennetlerden öte cemali istemeyelim? Neden duamıza cömertlik, neden gönlümüze ayrı bir genişlik katmayalım? Neden dar dairelerde bulanalım? Neden böyle akarsular gibi çağlamak varken, okyanuslarla buluşmak varken, damlalara okyanusa giden o yolları, o vakur duruşu anlatmak varken, neden ufacık bir gölde bulanıp kalalım?
Niçin? İşte insan etrafında dünyaya dalmış insanları örnek alırsa sadece dünyada bir ev, bir araba için, ufacık hayaller, ufacık idealler için yaşar ve kaybolur gider. Bittiğini bile anlamaz. O çok acı ve hazin bir sondur. Hani doktora gidersiniz de doktor size hastalığınız için artık tedavi geçmiş der. Erken teşhis diye bir şey var. İşte son nefes gelince iş işten geçmiş olacak. Gelin kendimize bir teşhis koyalım. Bu dünyanın vefasızlığını, sonunun kabirde bitecek olduğunu ve etrafımızda kimsenin kalmayacağını, kabirde en sevdiğimiz insanın bile bizimle bir gün dahi, bir gece dahi kalmayacağını hesaba katalım ve hakiki dostu isteyelim. Hakiki dosta varalım. Ey dost, aç kapını biz geldik diyelim ve dönmemecisine Allah'ın izniyle sahabe gibi söz verelim. Bir kere gelirler ve bir daha geriye dönmeyi döneklik sayarlarmış. Öylesine Cenab-ı Hakk'ın sevdasına, Cenab-ı Hakk'ın davasına dilbeste olalım. Allah gönlümüzü güzel eylesin. Allah gönlümüze inşirah versin. Yolların yorulduğu ama yolcuların Allah'ın izniyle tükenmediği, nefeslerinin hiçbir zaman bitmediği anlar, zamanlar, dilimler, aşklar, heyecanlar, şevkler vardır. İşte onlar arasına kat bizi diyelim. Evliyana, asfiyana davrandığın gibi davran, sevdiklerinden eyle bizi Allah'ım diyelim. Zira yaptığımız hiçbir amele güvenmeyelim, ettiğimiz hiçbir şeye güvenmeyelim. Sadece o kapıya gidelim. O muhteşem rahmet karşısında kendi günahımızı demeyi bile unuturuz. Kendimizi bile unuturuz. Zaten kul o değil mi? Ölmeden evvel ölür, kendinden geçer. Sadece Allah'ta dirilir. Allah diyene ölüm neylesin? Onun için artık ölüm dahi ölmüştür. Allah aşkına uyanana kabirin darlığı neylesin? Mahşer telaşı neylesin? Sırat yorgunluğu neylesin? Onlar sadece Allah derler ve gerisini hiç düşünmezler. Veysel Karaniler gibi derler. Seni Allah bilse ve hiç kimse bilmese bir şey olur mu? Olmaz. Seni Allah duysa, hiç kimse duymasa bir şey olur mu? Olmaz. O zaman işte öyle dua et, öyle namaz kıl, Allah'a öyle yalvar. Yatıp kalkıp Allah'ı öyle söyle. Oturalım, kalkalım. Ya Rab bizi ahir zaman fitnesinden koru diyelim. Oturalım kalkalım, sensizlikten Allah'ım sana sığınırız diyelim. Yüreğimizi büyük bir aşk ile yaktıkça yakalım. Allah kalbimizi gerçek aşka yananlardan eylesin. Allah etrafına Muhammedi bir davranışla güzellikleri sergileyenlerden eylesin.